Merhaba Sen İşini Bilirsin'in değerli izleyicileri. Bugün sizlere Konya'dan sesleniyoruz. Ömer Güçlü Tarım Ürünlerine konuk olduk. E, tarımla alakalı birçok bilgi edineceğiz ama bunlardan önce Ömer Bey'i tanıyalım istiyoruz. Merhabalar Ömer Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar. Hoş bulduk. Öncelikle siz de hoş geldiniz. Memnun olduk geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz.
Buyurun.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben bin dokuz yüz yetmiş dörtte e, Konya'nın Karatay ilçesi Opruk mahallesinde doğdum. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında. On, orada çocukluğumuz köyde geçti. E, belirli bir e, orada çiftçilik ve hayvan işleriyle uğraştık. E, biz de evlendikten sonra diyeyim artık buraya taşındık. Taşındıktan sonra bu sektöre başladık. Bu sektöre ben e, bin dokuz yüz doksan altı yılında başladım. Bir yıl yaptım bu sektörü. Ondan sonra tekrar köye gitmemiz gerekiyordu. Oraya gittik. Bir orada beş on yıl kaldık. Tekrar buraya çocukların okuması, yetiştirmek amacıyla Konya'ya geldik. iki bin beş yılında Tuta Tarım diye e, o zamanki haliyle orada işe başladık. Oradan sonra e, yanında da dayım vardı. Dayımla beraber onlar bir yıl durduk, ayrıldık. Harun Tahra Tarım Ürünleri olarak orada ben on beş yıl e, tohum ve gübre işi yaptık beraber. Ön planda bizdik hep. E, dayım kendisi bizi ön plana koydu. Kendi arka planda bizi takip ederek gübre tohum işine başladık. Orada da çocuklar büyüyünce artık bu iki buçuk üç aylık bir önce e, buraya ayrıldım. Kendi Ömer Güçlü Tarım Ürünleri ve Kimyevi Gübre ve Tohum olarak e, kendi şirketimi kurdum. Ve çocuklarla burada iki buçuk üç aydır kendi işimizi itiyoruz. Abi iki buçuk ay, üç ay derken yanlış anlaşılmasın. Bu sektörde biz on beş yirmi yıldır bu sektörün içindeyiz.
on beş yirmi yıldır yapıyoruz.
Evet.
Ee, peki hizmet ve faaliyet alanlarımız nelerdir Ömer Bey?
Hizmet ve faaliyet alanlarımız, öncülüğümüz gübre. Ee, genelde gübre fabrikalarından biz alıyoruz. Onların bayisiyiz. Gübre fabrikaları, İKSAŞ Gübre, Gübretaş var, Ege var, Bağfaş var, Gemlik var. Bu faaliyetleri onlardan, biz onların bayisiyiz. Onlardan toptan alıp çiftçimize burada getiriyoruz ve burada biz satışını yapıyoruz parakende olarak. Tabii en kaliteli ve en güzel ürünleri satmaya çalışıyoruz. Şimdi kendimde benim çiftçi olduğum için e, yani en iyisini, en güzelini satmaya çabalıyorum. Çünkü neden? Bu çiftçilik e, çok süre uzun bir şey. Bir yıl. Bir yılın geçtiği zaman tekrar bir yıl gelmesi lazım. Eski tabirlere göre söylerler, çiftçinin karnını kesmişler, kırk yıl çıkmış.
Yani bu yıl bu yıl derken. O yüzden ben kendim önce e, mesela ne gübresi varsa önce kendi arazilerimde deniyorum ve sonra çiftçime öneriyorum. Yani e, para kazanayım da çiftçimden bol para kazanayım, bunu satayım. Yok çiftçi ne yaparsa yapsın ben de kesinlikle olmaz. Zaten benim ayrıldığımdan bu tarihten beri paylaşmayı seven bir insanım. Yani gerçek benim en büyük burada şeyim paylaşmak için bu işi yapmak istiyorum. Köylüye zarar değil, kar ettirmek için istiyorum yani. Bu işi yapıyorum.
Aslında bu alanda en iyisini yapmak için çabalıyorsunuz.
Evet. Aynen, aynen.
Ömer Bey, illaki bu alanda zorluklarla karşılaşıyorsunuzdur. Ee, yaşadığınız sıkıntılar var mıdır? Varsa bunlar nelerdir?
E, Konya'mız olarak biliyorsunuz Türkiye genelinde de bu var ama Konya'da biraz daha su problemimiz çok. Derin kuyulardan çekiyoruz suyu. Şu anda e, benim çocukluğumdan yirmi metre tabanda olan su şu anda yüz metreye, yüz yirmi metreye şey etti. Yani bu gidişle bizim su sorunumuz var. Su sorunumuz da geleceğimizi, gerçekten geleceğimizi çocuklarımızı engelliyor yani. Niye düşünüyorum ben şimdi o çocuklar ne yapacak? Biz su şeysi bir ilde yaşıyoruz. Yani kısıtlaması olan bir ilde. Bu yüzden de herhangi bir e, Fırat Nehri olsun başka bir şeyin Konya'ya akıtılmasını istiyoruz biz. Eğer bize böyle bir yerden su gelirse biz Konya'nın zaten şu anda yirmi dokuz buçuk milyon ton üretimle birincisiyiz. Ama o zaman benim kanaatim elli milyon ton olacak mesela. O yüzden de çok bunu istiyoruz, arzuluyoruz yani.
Bu problemler aslında çözülürse üretimler de yükselecek. İnşallah bu konuda bir problem, bir çözüm getirirler de sizler de güzel konumlara gelirsiniz diyelim.
Aynen. İnş, İnşallah.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak iyi ki geldiniz. Yani söyleyeceğim başka bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum bize ilgi ve alakanız için. Başka da bir şey yok yani söyleyeceğim.
Bizler teşekkür ediyoruz değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için.
Rica ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.